İkimiz baş başa bu gece yemek yiyelim mi diyecektim. Hazır Serkan'la Naci yokken.
Şakacı bu çocuk ya. Şakacı Burcucuğum selam.
Aslında Cenk çok tatlı bir çocuk. Ama Naci de çok şeker. Ama ikisiyle de çok <laughs> eğleniyorum.
Beyler yolun sonuna geldik galiba.
Ha geldik işte, bizim villa burası.
Kafanı tam çevir göreceksin.
Astroloji.
Zaman böyledir işte. Geçsin istediğinde geçmez, geçmesin istediğinde su gibi akıp geçer.
Duygu sen ne yapıyorsun kızım ya? Masalları gerçek sanacak yaşı geçeli kaç sene oldu? Niye yalan dolan demişler? Çünkü söylediğin yalan. Kim olduğunu öğrendiğimde zaten bitecek bir ilişki. Gözü kapalı atlamanın anlamı ne?
İki Yalancı yeni bölümüyle pazartesi akşamı Kanal D'de.